Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl hileli Roblox yüklenir arkadaşlar. Şimdi ilk olarak orijinal Roblox'u gösteriyorum. Bak altta hemen orijinal Roblox. Ve bak orijinal Roblox'ta normal şeyler var değil mi? Şimdi biz hilelisini yüklüyoruz. Ve yükleyelim arkadaşlar hilelisini. Buradan ayarlara girin arkadaşlar. Buradan pile basın. Bak öncelikle denetim merkezine gelin. Uygulama için iletişim açık. Ev denetimleri açık olsun. Pili bak size açık olacaktır. Kapatın. Çıkın. Safari'ye gidin. Arkadaşlar buraya AppSync yazıyorsunuz. Şimdi bak şöyle bir sayfa atacak. Normalde böyle bir sayfaya atmayacak. App biz yazalım arkadaşlar. App Enter'layın. Böyle bir ekran çıkmaması yanlış. Böyle bir ekran çıkmayacak. Bakın arkadaşlar en üstte bir şey olacak. Böyle bir ekran çıkmayacak. En üstte sarı bir uygulama olacak. Hemen ben size YouTube kanalımdan göstereyim. Bakın arkadaşlar. Bak
Silme yerine G'yi unuttum.
Bak şöyle bir ekran çıkmayacak.
Dur. App'in yazdığın app bakın üstte var.
Böyle bir ekran çıkmayacak arkadaşlar. Bak üst tarafta onun logosu çıkacak arkadaşlar. Bak. Bakın üst tarafta onun logosu çıkacak. Yani şöyle bir logo. Yeniden yazalım. Bak şöyle bir logo en üstte. Öyle bir logo çıkacak. Bastığınızda en üstte bir logo çıkacak aynı onun gibi. Bastıktan sonra bu ekran açılıyor. Buradan mobil web sitesine basıyoruz. Buradan Roblox yaptıktan sonra arkadaşlar yükleye basın. Buradan arkadaşlar bak install, alttaki install var ya, oraya basın. Yükleniyor. Bekleyin. Yüklensin. Burada şey çıkıyor. Ama last bir şey daha yapmanız gerekiyor. Buradan şimdi izinler yine aynı taktik, tamam. Ayarlara girin. Profil indirildi yazacak. Arkadaşlar buradan yükle.
Arkadaşlar bak yükledikten sonra bak şu an sansürlü olacak. Ben sansürlemiyorum burayı, YouTube sansürlüyor. Tamam arkadaşlar, ben yazdım. Şimdi buradan sonraki profil imzalanmamış yazıcı bas, yükleme tabii. Ve hile Roblox burada farkları bayağı bir fark var. Şimdi arkadaşlar ben video durduracağım ve başka bir şeyler yapacağım. Şimdi arkadaşlar işte karşınızda hile. İşte bir sürü hile. Bak buradan istediğinizi seçebiliyorsunuz. Yani şu an bu oyun ellerimiz altında.
Hacklerine orada.
Arkadaşlar bakın. Ama bakın şimdi server'a bak arkadaşlar, bakın şu an server'ı tamamen bizim oldu. Bak şu hile bayağı bir iyi abi. Of, oy. Şimdi çıkalım arkadaşlar. Umarım like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Hoşça kalın. Arkadaşlar işte hile yaptığım anlar. Göstereyim. Bakın arkadaşlar şurada hile yapıyorum. Bak işaretleyeyim bak. Bak. Hile yapıyorum arkadaşlar şurada. Gördüğünüz uçuyorum bak, o zaman ben noob'tum. Bak o zaman ben noob'tum. Bak orada hile yapıyorum. İşte böyle hile yapılır. Umarım kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.